Şurada sert kesim yaptığımız yola geldiği için yere bir iğne kesilen bir dalımız vardı. Bunun daha önce videosunu paylaşmıştım. Şimdi dal üzerinde bir yaşında, iki yaşında ve üç yaşında sürgünlerimiz var. İşte şu sürgünümüz bir yaşında, şey Mart'tan sonra uzamış. Bir yaşına da gelmedi daha. Şu sürgünümüz Mart'tan sonra uzamış. Bu sürgün Mart'tan sonra. Bu sürgün kökünden itibaren şuraya kadar geçen yıl, buradan ve şuradan itibaren Mart'tan sonra iki yaşında. Şu sürgün iki yaşında, üç yaşında, şu kısa sürgün. Şu kalın sürgünümüz de bir, iki, üç yaşında. Baktığımız zaman üzerinde Mart'tan sonra uzayan sürgünlerde karanfiller açmış. Bakın şu, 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 şu. Şurada var bir tane. Şunun üzeri tamamen karanfil. Bak şu açmış, şu açmak üzere. Şunlar komple dişi çiçekler karanfil açmak üzere. Bak şurada dişi çiçekler karanfil açmış, açmak üzere. Şunun üzerinde karanfil açmış, açmak üzere. Şu yukarı giden de yine öyle bütün gözeler karanfil açmış. Mesela şunu da açmış bakın. İki tane var. Şunun üzerinde daha çok sık iki, dört, altı, yedi tane var. Bu şekilde bakın şunun üzerinde karanfiller açmış. Diğer sürgünde yine öyle. Şurada şu kısa yerde bile bakın karanfillerimiz açmış. Şurada karanfilimiz açmış. Yani dalın çok uzun olması, çok karmaşık çetrefilli olması gerekmiyor. Kısa bir dal. Ama şöyle baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane yeni sürgünü var. beş tane olsa altmış tane sürgünü var. Fındığı var pardon. altmış tane fındığı var şunun. İnşallah bu soğuklardan karanfiller yanmaz, zarar görmez, döl tutar. Size bunun yaprak açtıktan sonraki durumunu da paylaşırım.